Arkadaşlar günaydın, selamlar herkese. Sizlere bugün otomotiv sektöründe kimsenin anlatmadığı bir özelliği anlatacağım araçlarla alakalı olarak. Ee, biliyorsunuz araçları ekspere soktuğunuzda ya da bir araç alımı istediğinizde araçları ekspertize götürüyorsunuz. Ekspertize götürmeden aracın herhangi bir kazasının olup olmadığını anlamak için küçük bir nokta var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi e, aracımız Ford Puma. Çok güzel siyah renkli bir araç. Şimdi bu araçta e, biliyorsunuz her aracın üretim tarihi aracın belli noktalarında yazıyor. Burada da şurayı göstermek istiyorum size. Hemen sileceğin alt tarafında şurada bir en altta dört görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Bu aracın iki bin yirmi dört yılında üretildiği anlamına gelir. Bu her camda yazmak durumundadır. Hemen şu alt tarafta da hemen şurada göstermiş olayım yine size. Belki biraz parlıyordur diye biraz uzun tutuyorum. Gördüğünüz gibi her e, aracın her camında iki bin yirmi dört model olduğunu belirten bir ibare yer alıyor. Şimdi bu e, Puma aracımızı şöyle biraz ilerleyelim. E, showroom'umuzda kurye aracımız da var. Bir de kurye aracımızdaki cama bakalım. Onda da yine iki bin yirmi dört model olduğunu ifade eden dört e, sayısı camın alt köşesinde yer alır. E, hatta şöyle şeyler de yapabilirsiniz. Bindiğiniz araçta arkadaşınızın aracına, eşinizin, dostunuzun aracına bindiğinizde hemen camın köşesine binip ya araç da yeniymiş iki bin on iki model bile diyebilirsiniz. Çünkü aracın hemen şu alt tarafında şöyle göstereyim. Şurasında belki netleyemiyorumdur ama şurada hemen e, aracın altında dört ibaresi yer alıyor. Bu aracın iki bin yirmi dörtte üretildiği, camların iki bin yirmi dörtte takıldığının anlamına gelir. Şimdi e, videonun başındaki ekspertizle alakalı konu da şu. Eğer bir araç kaza yaptıysa e, ilk kırılacak yerler, ilk hasar alacak yerler biliyorsunuz ki camlardır. E, eğer bir aracın camı değiştiyse bilin ki bu araçta bir hasar vardır. Bir e, kazalı durumdadır araç. E, camı kırılmıştır, patlamıştır, değişmiştir vesaire. Siz eğer e, ikinci elde iki bin on iki model, iki bin yirmi iki model bir araç alacaksınız. Geldiniz camlarına baktınız. iki bin altta iki yazıyor, arkada iki yazıyor, burada iki yazıyor, öbür tarafta dört yazıyor. Orada bir durun. Yani cam neden değişmiş, kazası var mı yok mu? Oradan bile anlayabilirsiniz. Bu küçük e, bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Otomotiv sektöründe e, çoğu kişi bunu söylemez. Ben sizlerle söyleyip paylaşmak istedim. Camların üretim tarihleri hemen araçların üretim tarihleri camların altına küçük olarak yazılar. Bilginize diğer videolarda görüşmek üzere.